Evet kızlar, anlaşılmayan bir şey var mı? Arabaları koruyacaksınız. Biriniz burada nöbet tutacak, diğeriniz evin ön kısmında. Ne olur ne olmaz. Arabalara kesinlikle zarar gelmemeli.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin. Ben hepsini halledeceğim. Evet efendim, ben de halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Elimde silahla burada nöbet bekleyeceğim.
Aferin kızlar. Hadi ben gidiyorum o zaman. Arabaların başına bir şey gelirse ikinizin de canını yakarım. Haberiniz olsun. Hadi hoşça kalın. Kolay gelsin. <laughs> Bilzerian gidiyor babacığım. Güzel, güzel. Şu kızların elinden arabaları çalarsak her şey çok güzel olacak. Sen hiç merak etme babacığım. Bu kızların elinden arabaları çalmak çocuk oyuncağı. <laughs> Uyanık elinde silahla nöbet bekliyor. Sanki bizi yenebilecek. <laughs> Evladım, hadi gidelim. Yalnız babacığım, o elindeki silah da nedir? Ne yapacaksın onunla? Ne olur ne olmaz diye aldım. E tamam o zaman, ne olur ne olmaz diye aldıysan inşallah kullanmak zorunda kalmazsın. <laughs> Bu işi temiz halletmemiz lazım. Amanın, bu da ne? Bu polisler nereden çıktı ya? Ne oluyor burada? Ay! Bana ateş açıyorlar. Baba hemen yardım et. Hepsini mıhlayacağım. Sen hiç merak etme. Babacım bence hemen kaçalım buradan, sıvışalım. Polisler geldi. Arabaları çalmamız lazım. Aa, düştüm. Babacım hadi acele et, gitmemiz lazım. Tamam evlat, hemen kaçalım bu aynasızlardan. Bekle, geliyorum. Aç kapıyı. Hadi babacım hadi, çok geç kaldık. Tamam, ortalık güzel, birbirine karışmışken hemen bu arada katakulle yapıp arabaların hepsini çalacağız. <laughs> He, şu arabayı şöyle güzel bir yere park edeyim. Ondan sonra teker teker yükleyelim, ne dersin? Harika evladım, harika. Aman baba, şu silahı sakla, ne olur ne olmaz. Görüyorsun. Hey, sen ne yapıyorsun orada serseri? Ah, seni mahvedeceğim şimdi. Ah, kadınmış. Ay Allah'ım ya Rabbim, bu ne ya? Hepsi bizim... Ay pardon babacığım, çok özür dilerim. Ah, iyi misin baba? Hey, şurada kadın var, sana ateş edecek. <laughs> Çok güzel tokatladım onu. Sanırım bayıldı. İşte şu sarı arabadan başlayalım Peder Bey. Hemen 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 bindir gidelim.
Bir saniye babacığım, dur halledeceğim. Şöyle güzel bir park ettikten sonra ikinci arabamızı da çalalım. Eh, kırmızı çok güzelmiş. Çekil be kadın, ayak altından ezileceksin. Hemen bunu da yüklemem lazım. <laughs> Dan Bilzerian'ın suratını görmek istiyorum. <laughs> Zengin serseri. <laughs> Hemen bunu alalım. Yalnız bu arabanın ön tarafı çok mu geniş ne baba? Ne diyorsun? Evladım sığmayabilir ha, haberin olsun. Ya tüh, çok kötü oldu. Bu arabayı çalmamız lazımdı. En güzeli bu, baksana. Hadi hadi dene dene. Belki girebilir oraya. Deniyorum ya baba, girmiyor işte. Ah tüh, çok kötü oldu. Ah hayır, zorluyorum şu anda. Girmiyor baba be. Bıraksak mı bunu? Vallahi oğlum ortalık karıştı. Arkada bir sürü araba bekliyor. Bence de bırakalım, kaçalım bunu. Aa, ne yapıyorsunuz be, ne yapıyorsunuz? Şuna bak. Sanki yol boş değil. Ah, son kez deneyeceğim baba. Dur bakalım, belki girer. Hadi Joker, hadi acele et ama. Ah, hayır olmuyor. Şu demirleri kessem mi, ne yapsam? Oğlum vakit kaybediyoruz. Hadi gidelim bak. Bir dakika baba, bir dakika. Çok sinirlendim şu anda. Aman Allah'ım, ne yapıyor salak? Ah, bitirdim seni kadın. O arabayı oraya çıkartmayacaktın. İn aşağıya. Ah. Kafayı yemiş bunların hepsi. Neyse baba, bırakıyorum mavi arabayı. Hemen kaçalım buradan. Gel bakalım buraya. Ha. Nalet kadın. Hadi oğlum hadi, çek arabayı geriye. Gel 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 gel. Ben de bineyim gidelim. Tamam baba, iki tane yeter herhalde canım. Baya bir para eder bunlar. Etmez mi evladım? On numara araba çaldık. Bas gaza bas. Kimse bizi görmeden bas sen. <laughs> Oğlunla gurur duyuyor musun peder? Tabii ki gurur duyuyorum yavrum benim. <laughs> Evet, ne var Sara? Neden aradın?
Efendim, iki tane arabanız kaçırıldı. Hemen bir şeyler yapmak zorundasınız.
Ne? Nasıl? Arabalarımı mı çaldılar? Siz ne güne duruyorsunuz orada? Koruyamadınız mı iki tane arabayı?
Efendim, inanın bir şey yapamadık. Joker diye birisi sizin arabanızı çaldı.
Oh, kapat telefonu, kapat, çok sinirlendim. <laughs> Baba nereden gidiyoruz? Devam et oğlum, devam et. Ben ileriden sana yolu göstereceğim. Ama şu arabayı düzgün kullan. <laughs> Baksana önüme çıkıyorlar, ne yapayım yahu? İzliyorum ben de. <laughs> Şimşek, ne haber dostum? Oo, Dan Bilzerian, senden ne haber? Dostum yardımınıza ihtiyacım var. Arabalarım çalındı. Evet dostum, polis telsizinden duydum. İyi ki benden yardım istedin. Şu anda örümcek de yanımda. Selamı var ve çok yakındayız. Biz de onları arıyoruz. Dostum ne olur arabalarımı kurtarın. Hiç merak etme Bilzeryancığım. Onları haklayacağız. İkisini de hapse tıkacağız. Öyle değil mi örümcek? Aynen öyle dostum. Merak etmesin. Yoldayız şu anda. Tamam dostum, öpüyorum seni. Ya ay ne oluyor yahu? Ah! Aman Allah'ım! Ah! Araba koptu. İkiye ayrıldı. Ne yapacağız baba? Ne yapıyorsun oğlum sen? Böyle araba mı kullanılır? Ben sana böyle mi öğrettim? Ya babacığım şimdi sırası değil. Devrildik işte. <laughs> Düştüm. Ah. Neyse, iyi misin Peder Bey? İyiyim iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Ah, ne yapacağız şimdi ya? Tüh. Bu arabayı nasıl düzelteceğim ben? Ah. Şimşek burada bekle, hemen geliyorum. Tamam örümcek, onları hakla. Hey! <laughs> Ne haber Joker? Aa, bu da ne? Bu Joker'in babasıymış be. Joker, ne haber tatlım? Ne? Nereden çıktın sen? Örümcek kafalı. Aa! Ya örümcek kafalı. Demek baba oğul hırsızlığa başladınız şimdi. Sana ne be? Kanun namına teslim ol Joker. Ne teslim olacağım be? Senin gibi bir velede asla teslim olmam. <laughs> Demek teslim olmazsın ha? O zaman ben seni teslim alırım. Al bakalım. Babana söyle ateş etmesin Joker. Beni yakalayamayacaksın böcek kafa. Demek utanmadan bir de ateş ediyorsun ha ihtiyar. Konuşma be böcek. Al sana o zaman. Böcek kimmiş gör. Hakaret etmeyeceksin böceklere, tamam mı? Bak yaşlısın başlısın demem, döverim seni. Ah, seni vuracağım örümcek. Sen görürsün. Hiçbir şey yapamayacaksın. Seni polise teslim edeceğim. Şimdi o Joker denen şapşalı yakalamalıyım. Of, olamaz, kaçırdım ya. Kayboldu. Örümcek, hemen Joker'in babasını yakala çabuk. Geldim geldim Şimşek. Bak hala ateş ediyor. Al bakalım. Aa, tamam teslim oluyorum. Vurma bana. Teslim olacaksın tabii. Şimşek hemen polisi ara. Şu Joker'in babasını polise teslim edelim. Joker buralarda olabilir. Ah, onu da bir yakalasaydım keşke. Dostum babasını yakaladık, o da yeter.
Oo, Bilzeryancım hoş geldin. Hoş bulduk Şimşek. Ne haber? Ne haber Örümcek? Teşekkürler Bilzerian, hoş geldin. Nasılsın bakalım? Çocuklar elinize sağlık. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Dileyin benden ne dilerseniz. Ne demek dostum, görevimizdi. Hiçbir şey dilemiyoruz senden, öyle değil mi Örümcek? Aslında kahveme iki tane şeker getirsen hiç de fena olmaz Bilzerian. <laughs>